10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş.
Anam babam. Siirt'in toprağından, bağrından
Aman Allah. Kaşar var sanki içinde.
Evet Vado, senin özelliğin ne var?
Özel klasik yaptık şef. Ağır ateşte domatesimi, biberimi, soğanımı öldürdüm. Yüksek ateşte yapmadım. Yumurtamı ekledikten sonra ocaktan aldım. Kendi domatesin ısısıyla beraber yumurtayı pişirdim. Bir yumurta, 3 tane sarı kullandım. Afiyet olsun.
Siirt'te inşaatta çalıştığım melemeni yaptım şef.
Nerede?
Siirt'te inşaatta yaptığım melemeni yaptım. Közünü de şef böyle hepsini közledim.
Vallahi. Sen mi yapıyordun yemekleri inşaatta?
Şef her zaman, her zaman.
Ha? Vallahi.
O zamandan beri elim yatkınmış mutfağa.
Hadi ya.
Şef, siyahlıkları görüyorsunuz zaten biberidir şeydir. Hafif acısı şef. Ama şef buyurun. İnşaat melemeni.
Adamın hafif acısı Danilo'nun limiti.
Şef melemen acı.
Yakar.
Evet şef.
Yakar mı? Menemen yakar.
Közleri görüyorsunuz değil mi şef? Hep közlerini.
Isotlu mu?
Acılı böyle. Hafif acılı böyle.
Ben de menemenin biberi acı olması lazım. Değil mi şefim?
Soğanlı şef.
Acı biberli ama.
Soğanlı biberli. Közü alıyorsunuz değil mi şef? Buradan böyle.
Şef patlatıp şöyle bir.
Ver abi.
Dur, sen dur lan. Şunda gözüm kalır. Oğlum.
Önce bir temiz tadalım.
Afiyet olsun şef.
Meto anlatsana nasıl yaptın abi tekneyi?
Bir anlatsana şunu.
Adamın kavurmacısı var şefim.
Şef.
Tamam ya olsun abi, tamam kavurmalıyı kabul ediyorum da tekniği bir anlat abi.
Kavurmalı menemen yaptım şef. Şef bildiğiniz anam babam usulü menemen yaptım. Ortasına sarısını kırdım. Üzerine kavurmasını koydum.
Maydanoz yağı ne ya?
Maydanoz yağı değil şefim o. Maydanoz yağı iksir şey.
Pesto, pesto şefim.
Güzel lezzetli böyle sarımsak falan aroması gelsin diye.
Oğlum.
Evet şefim. Çok beğeneceksiniz ama.
Bizim köyde vallahi hep blenderda yaparlar maydanozu.
Ne yapayım şefim, şey yoktu. Neydi onun adı? Tokmak.
Ben çakallı tarzında yaptım şefim.
Yani seni kavurmacı dükkanına koyalım.
Ekstra pastırma ekledim.
Aman şefim yapmayın ne olur.
Belgeselde görmüştüm onu da nasıl yapıldığını.
<laughs> Pilav zaten başıma bela oldu.
O tarzda yapmaya çalıştım. İlk önce domatesleri pişirdim.
Çakallı mı?
Evet. Domatesleri
Hangi peynir koydu?
efendim?
Hangi peynir koydu?
Kaşarla çok az şundan karıştırdım ama çok az koydum. Yani şey hafif tuz şey lezzet versin diye. Daha çok kaşar. Ben severim menemeni. Sadece şey stil olarak farklı. Ben soğanlıyı da seviyorum, soğansız da seviyorum. Çakallı soğansız oluyor. Ona göre yaptım. Ama kendi evde tarzımda yapsam bol soğanlı yaparım. Soğanı çünkü seviyorum, her şeyi çok yakıştırıyorum. Bunu da dediğim gibi belgeselde izlemiştim. Ona göre yaptım yani. Orada anlatılana göre yaptım. Sadece ekstra pastırma ekledim.
Şef ben servis yapmak istiyorum ama mümkün mü?
Tabii buyur.
Şef Mehmet Şef de gelsin.
Burada ne var?
Kızıl Sakal kendi servis yapmak istiyor.
Güveçte mi?
Burada yayla.
Yayla.
Evet.
Sen ye önce.
Ben yerim. Afiyet olsun.
Baba neresine bakacaksın menemenin?
Genel lezzetli şef.
Özelliği ne abi? Var mı özellik bir şey? Biri közde diyor, biri bilmem ne diyor.
Hepsi közde oldu. Normalde biz anam babam usulü lezzetli, sucuklu. Tokat'ta biz beş sucuktan yapıyoruz. Ama burada kangal sucuktan yaptık.
Orada harbiden menemen sucuklu mu yaparlar?
Bizde mi?
Ha.
Tabii. Size gönderdim mi şef?
Abi geldi.
Kıyma kavurma.
Yok.
Abi bu sucuk bize de geldi.
Hayır biz...
Menemeni diyorum.
Evet. Bizde her şey beş sucuk konur. Sabahları pide, her şey.
<laughs> Her şey.
Yağlı da aynı. Bir de kıymadan kavurma yapıyoruz. O sadece Zile'de bir köye ait. Değişik bir şey. Teker böyle.
Biliyorum, biliyorum.
Parmesan tekeri gibi.
Evet, evet gördüm ben.
Dilim dilim koyuyoruz. Bolognese aslına bak. Yüzyıllar önce yapmışlar tabii.
Allah Allah. Kesin Sezar geldiğinde aldı oradan işte.
Harbiden oraya geldi doğru ya.
Götürdü. Veni vidi vici.
Tabii ya. Danilo şef.
Zile'den. Zile'den.
Zile'den.
Kaçma, kaçma.
Gel gel şef.
Kaçma, Ragu'nun kaynağını bulduk.
Gel gel.
Ragu Zile'den gidiyor.
Yiyebiliyor muyuz ya?
Buyurun.
Ekmek var mı? Ondan bir tane de ben alacağım.
Evet arkadaşlar. Gerçekten ülkemizin bereketli ürünlerinden biri. Bu kez biz bir klasik menemen de yapan olur dedik. Ya da verdiğimiz ürünlerle farklı menemenler de onları da görmek istedik. Çünkü ülkemizde az önce Eren'le konuştuk. Tokat'ta kesinlikle ve beş sucuğu olmadan yenmiyor. Pastırmayla yapan var, acılı yapan var, közde yapan var. Birçok çeşidi var. Burada da çeşitli menemenler gördük. Biz de değerlendirmemizi yapacağız. Bakalım kimler kaptan adayı olacak.
Teşekkürler şef. Ben de.
Diyorsun. Benimki de çok iyiydi ama.
10 dakikadır burada bekliyorum Alican Bey.
Geldi baba geldi.
Hadi Alican Usta ya.
Geliyor abi geliyor.
Geliyor, adamı germeyin, adamı germeyin.
<laughs> Allah Allah.
Sıra var.
Ali Usta, omlet tavasında yapıyoruz.
Abi böyle bir şey yemedin sen daha önce ya. Bekle bir. Ağır ağır pişecek.
Bu tam şey, ağır uyandığın sabah böyle arkadaşlarınla yaptın abi. Yanında krem peynir, ekmeğin üzerine krem peynir süreceksin.
Of of. Allah Allah.
Ustam hadi be.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah.
Haydi kardeş.
Nerede?
Şöyle buyurasın. Hele buyurasın, buyurasın.
Hadi kardeş.
Oy maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Eyvah şovlara bak sen ya. Şunu yapsaydın kazanıyordun be menemeni kardeş.
Erisi. Şunun yarısını yapsaydın yeterdi.
Üf.
Şurası var ya şurası tam şey için. Ekmeğin içini yiyemiyorum. Tuz koymadım ama ha.
Tuz koymadım ona rağmen sırf pastırmadan nasıl tuzlu ha.
Güzel bir pazartesi günü. Zaten menemen yiyince muhteşem oluyor. Sıralama olmadan seçtiğimiz tabakları Kıvanç, Alican, Tahsin, Ayaz, Tolga, Barbaros.
Azize, tuzlu ve baharat fazla. Yani menemende baharatı çok dengeli kullanmak lazım. Aksi takdirde yani o domatesi, biberi alamıyoruz. Ama baharat, menemende bir domates, biber kokacak ya. Bunun temel malzemeleri bu yani. Domates, biberi almadığımız zaman menemen olmuyor yani. Barış, burada menemen olmayan tek ürün. Yani menemene bu kadar peynir koyduğun zaman biz işte o dediğim domatesi, biberi, soğan zaten koymuyorsun. O başka bir ürün. Ya bir tek mısır unu eksik yani. O mısır unu da koysan hafif böyle salçalı kuymak diye satarız. O menemen kategorisini alamıyoruz. Dilara, tulum peynir esprin olabilir. Güzel. Ama menemen şöyle ekmeği ıslatacak. Yoksa bunu çatal bıçakla yeriz. O da bize uymaz. Biraz daha sulu olabilirdi.
Tanya biraz kuru ama güzel lezzetli bir menemen.
Afiyet olsun şef.
Hasan seninki çok kuru.
Kuru mu?
Daha sulu olması lazım.
He, anladım.
Şefin dediği gibi yani menemen çatal bıçakla değil şamandıra ile yenir.
Anladım şef.
Onun için de şöyle kazıdığında altta birazcık domates ve yağın karışmış suyu kalır.
Anladım şef.
Sergen seninkinin kıvamı iyi ama tuzu az geldi.
Tuz. Az mı?
Az geldi. Bir daha bak istiyorsan varsa.
Şeyim ben tuzlu diye eğlendim zannediyorum.
Biraz hafif ve az geldi bana tuzu.
Ben Esra, ben ona menemen diyemem. Somer Şef dedi ki o versiyonlar var. Menemen dediğim bana karıştırıcı.
Şöyle olunca kabul edilebilir bence. Mesela 2-3 tane yumurtayı kır, 2-3 gözde üzerine kır kabul edilebilir. Ama sadece kırılmış.
Ya şunu söylüyorsun değil mi? Karıştırdıktan sonra bir bütün kırma.
Evet, yani menemen karıştırması diye bir olay vardır yumurtanın.
Tabii.
Omlet gibi çırpmazsın. Atarsın şöyle bir karıştırırsın. Bazıları tüm bırakıyor. Ama bir ikisinin de karışmış olması lazım.
Aynen.
Yani domatesle yumurtayı aynı anda yiyebilmen lazım. Cemre güzel, pastırmaların fazla kurumuş. Pastırmalı yapabilirsin. Onu son anda atacaktın üzerine. Seninkiler fazlasıyla kurumuş. Ama şeyini, bazını beğendik yani. Bazı fena değildi.
Batuhan, geleneksel menemen budur. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler şef.
Yani bizim sonra bu menemen değişime uğradı. Geleneksel menemen, fakat onda da biraz daha pişirmeye ihtiyacım var.
Evet şef.
Metin, bu menemen değil.
Evet şefim.
Menemenin yanına yaklaşmasını bırak. Bolu'yu da zan altına alıyorsun.
Şefim, şef menemen o.
Oğlum, bir de blenderda maydanoz falan var. Oğlum bizim Bolu'da bir şeyden domates, biber, soğan, yumurta kırar yerler yani.
Aynen öyle.
Eren'inki güzel. Eren sende tuz sıkıntısı var.
Tuzlu mu geldi?
Hayır, tuzsuz.
Tuzsuz. Doğrudur şef.
Bak biraz istersen.
Tamam şef.
Bu gecenin altı güzel menemeninden bir tık daha az başarılı olan arkadaşımızınki Tahsin.
Bravo Tahsin.
Barış dedi ki ben domatesi çok pişmiş seviyorum. Aksine ben menemende az pişmiş seviyorum domatesi. Biraz daha geç atılmasını seviyorum. Yani domatesin tadının hafif bir gelmesini seviyorum. Sen de domatesi herhalde erken attın.
Ben ezme yaptım şef.
Evet, ezme yaptın. Yani domates biraz böyle bir dişime gelsin seviyorum.
Hiç problem değil şef.
Şefim bir de oğlum menemen kesik, menemen kesik.
Yağ çok, çok yağlı. Evet.
Nasıl?
Baban mutlaka yağ fazla vuruyor. O yağlı sevebilir.
He, okey.
Ya şeyden dolayı yani kesik menemen olur mu?
Anladım, yağ çıkıyor.
Oluyor, gördük.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Evet, en başarılı 5. menemen yapan yarışmacımız Ayaz. Bravo Ayaz. Gayet de güzel ve lezzetli.
Acı fazla.
No, bana sorarsa sabah, ya belki şey yani, ya sabah başlamak için acı bir tık da ekstra olabilir değil mi? Ya buna rağmen gerçekten lezzetli, özel bir tarzı menemen. Bir küçük problem var yani, koyduğu bütün şey, elementlere biraz yumurta kapattı. Yani neredeyse biraz yumurta tadı azı geliyor. Ama bu küçük bir detay yani. Gayet de güzel ve gayet de başarılı. Bravo Ayaz yani. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun şef. Başarılar. Teşekkürler.
Bravo, eline sağlık.
Sağ olun.
Ayaz evde sen yapacaksın artık. Geç bu işleri. Geç, geç, geç.
Evet. Bu gecenin dördüncüsü. Ve kaptan olamayan yarışmacı Tolga.
Eline sağlık abi.
Ya şimdi kimyon var, bir şey demedik. Şimdi öbür tarafta sucuk kullanıp sucuk baharatlarını menemenin içine entegre eden birileri varken sana niye kimyon koydun demiyoruz. Ama direkt kimyon konulur mu? O zaten gelmiyor. Koyduysan bile daha iyi koyman lazım. Bir tık bunda da yani Tolga'da da bir domates birleşmemesi var aslında. Hafif biraz daha pişirebilirim.
Nasıl bakacağım biliyor musun? Altını bir açacaksın. Su geliyorsa iyidir. Yani su gelecek biraz. Yani sıyırdığın anda altı boş kalmayacak.
Bir de kimyona karşı değiliz ama domates biber ya konu bize gelmesi gereken. Onlar hep geri çekiyor. Kullanılmaz değil ama onu düşüneceksin yani.
Afiyet olsun şef.
Eline sağlık
Eline sağlık.
Bravo.
Bakalım çakallı mı? Sen de mi çakallı? Sen çakallı yaptın. Sen de mi çakallı yaptın?
Gecenin
Yok, ben sarısı bol ama.
en başarılı üçüncü menemeni.
Çakallı kazanamayacak.
Kıvanç.
Üzüldüm lan.
Güzel bir menemen. Klasik menemen tarzına daha yakın bir menemen. Yani illa kötü bir yorum yapmaya gerek yok. Üçüncü olmuş bir tabak zaten. Çok güzel menemenler arasından. Diğer iki arkadaşınız o yorumu ya farklı olarak daha güzel yapmış ya da aynısını daha güzel yapmış. O yüzden bu da seni üçüncü yapıyor.
Direkt lezzetli yazmışım ben.
Afiyet olsun şef. Afiyet olsun.
Evet, benim de yazdığım sade, güzel, lezzetli, klasik bir menemen.
Bravo Kıvanç.
Teşekkür ederim şef.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Başarılar arkadaşlar.
Barbaros Alican.
Çakallı ve <laughs> orijinal.
Farklı tarzlar.
Samsun, Adana.
Çok merak ettim.
Adana usulü ismi var mı Alican?
Şefim ben klasik menemen yaptım. Barbaros çakallı yaptı.
Adana klasik menemen ve Barbaros sakallı menemen.
Çakallı.
Bak bu Adana diyor. Adana'nın sorumlu alıyormuş mu sor.
Alıyor musun?
Ben alıyorum.
Alıyor.
Ben alıyorum.
Adana usulü menemen.
Sonuna kadar hem de.
Alican da çakallı veya sakallı menemene Samsun'da.
Çakallı.
Barbaros gerçekten iki farklı usulü
Başarılar.
Başarılar kardeşim.
ama iki lezzetli menemen. Barbaros bu sezonda sadece bir kere mi mavi kaptan oldu?
Evet şef.
Alican sen kaç kere mavi kaptan oldu?
Bir kere şef. Bir kere.
Bir kere.
İkimizin de ikinci olmuş olacak. Nasip kısmet.
Bugün aranızda en başarılı menemen yapan ama tabii ki de en önemlisi MasterChef Türkiye All Star 15. haftası Mavi Kaptanlık kazananı Adana Alican.
Yine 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 yeniden ya.
Ya şimdi ben Alican tarafındaki aslında yani çakallıyı da yiyorum. Hatta sağ olsun bir arkadaşımız var neredeyse sürekli benim videolarımı ve fotoğraflarımı koyup bir sefer menemen yedim diye. Hatta başka yerde yedim ama Samsunlu bir reklam yapıyor. Ben Samsun'a hiç gelip çakallı yemedim, şu videoyu bir kaldır. Önce bunu halledeyim.
Onu çok yapıyorlar ya.
Ya ben sıkıldım yani.
Tekirdağ'da şey mi gittiğiniz yer?
Hayır, gittiğim yer Tekirdağ'da, yayınlayan arkadaşımız Samsun'da ki Samsun'a gelsem yesem yayınlasın. Bir de sponsorlu vermiş beni. Ya arkadaş, fotoğrafımı yayınla, videomu yayınla, beni niye sponsorlu veriyorsun? Bizim...
Şey işbirliği almış olmuyorsunuz siz?
Yo alma. Onu da bırak, menemene niye biz para alalım? Tanıtırız gerekirse, kaç yere gidiyoruz hepimiz de paylaşıyoruz. Kardeşim şu bari sponsorlu yapma ya.
Barbaros gerçekten çok güzel bir menemen yaptı. Çok lezzetli, sulu ve çok başarılı.
Teşekkürler şef.
Yani aslında senin menemen bir eksik yoktur. Ama Alican bugün böyle bir şey, tavşandan böyle bir şapka çıkarttın ki. Gerçekten şey yani bizi şaşırdı.
Tavşandan şapka çıkarmak da çok zordur. Ne? Tavşandan şapka çıkarmak çok zordur yani. Şapkadan tavşan kolay çıkar da tavşandan şapkayı çıkarmak zordur diyorum.
Böyle bir atasözü var ya.
Yok oğlum ya.
Var işte yani. Onu diyorum.
Şapkadan tavşan çıkarmak doğrusu.
Aynı söyleyeceğim.
Sen tavşandan şapka çıkarmak diyorsun. Tavşandan şapka niye çıksın?
Abi küçük detay şefim ya. Bir küçük detay böyle şey takıyorsun şimdi. Bir yerden bir şey çıkıyor sonunda yani. Evet ve Alican bugün böyle bir menemen yaptın ki aslında bizi inanılmaz şaşırdı. Çünkü kullandığı yöntemi bizim gördüğümüz bir yöntemi değildi. Ama çok uğraştı ve gerçekten yani bildiğim menemen yani klasik ama inanılmaz lezzetli.
Aldanmayın.
Bu arada şefim gerçekten Alican'ın tezgahına baktığımda biz abimle çok kavgasını yaparız, menemen kavgasını. Ben hep çakallı severim, çakallı yaparım. Abime de tamamen Alican'ın yaptığı bir menemeni yapar.
Ben de Alicancıyım.
Biz onunla çok böyle kavga ederiz, tartışırız yani. Menemen yapılacaksa ilk önce kim ocağın başına geçerse o yapar. Hatta kızar gider, terasta da ocak var, kendisini orada menemen yapar falan. Ben ona baktığımda birazcık kapışma olacağını fark ettim. İkisinin de severleri farklı ama sonuçta buraya geldik, finale kaldık Alican'la. Alican'ı tebrik ediyorum. Hayırlı kaptanlıklar, hayırlı haftalar diliyorum.
Teşekkürler kardeşim. Sağ olasın.
Hani hepimizin çok sevdiği, belki de şeflik ve restoran üzerine yapılan en güzel animasyon filmi Ratatouille'de vardır ya bir sahne. Yani bir şef çok modern yemekler yaparken aslında çakallı menemen de bizim menemenin modern versiyonu.
Evet.
Çünkü daha sonradan türemiş bir şey. Seninki o versiyon ve gerçekten lezzetli. Ama Alican'ınki yediğim zaman ben anneannemin Yoğurtçu Parkı'ndaki sofrasına oturdum resmen yani.
Evet.
Ve onu da dünyada hiçbir şey geçemez.
<laughs> Bravo Barbaros.
Çünkü hepimiz için en değerli anılar.
Ben onu burada hissettiğinizi hissettim. Aldığınızda onu hissettiğinizi hissettim.
Evet.
Çok sağ olun.
Bravo Barbaros.
Teşekkürler.
Eline sağlık.
Alican senden bir görüşümü alalım.
İkinci kaptanlık hayırlı olsun inşallah. Gariban yemeği, işçi emekçi yemeği. En iyi bildiğimiz şey.
Bütün zenginlerin sofrasında menemen vardır bu arada.
Ya öyle tabii ki. Sonradan biraz kıymet bildi sanki şef. Ama mutluyum tabii böyle güzel bir yemekte kaptanlık aldığım için. Zorlanmadım. Klasik, olması gerektiği gibi acısı yerinde, sebzeleri iyi pişmiş bir menemen yaptım ve şefler çok beğendi. İkinci kez mavi takım kaptanı oldum. Çok mutluyum. Devamı gelecek inşallah.
Merak ediyorum kafada bir kırmızı kaptan var mı?
Vallahi daha şimdi aklıma geldi. Birini seçeceğim.
Kim?
Hiç, yok işte düşünmedim. Yani şu an birini seçeceğim aklıma geldi. Bakacağım bir arkama. Güzel, keyifli, çekişmeli geçecek bir arkadaş seçeceğim.
Evet, o zaman önce mavi önlüğünü giy, sonra listeni hazırla. Şurayı toparlayalım, hep beraber buluşalım.
Tamam şef, görüşmek üzere.